Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor Hide and Seek serisine başlıyoruz. Nereden mi? Bilgisayar üzerinden. Şimdi ilk defa ben bilgisayar üzerinden oynuyorum bu arada. Çok bilmeyebilirim. Bildiğiniz üzere Hello Neighbor'ın ilk serisi bu Hide and Seek. <laughs> Nereye basıyoruz onu da bilmiyorum. <laughs> Ha, seç diyeceğiz. Bölüm bu arada 5 bölümden oluşuyor. Bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3, bölüm 4, bölüm 5. Şimdi ben kısaca hikayeyi anlatayım size. Hello Neighbor yani komşumuzun bir ailesi var. Ailesi ne hale geliyor? Kısaca bu oyunu anlatıyor. Yani Hello Neighbor saklambaç. Yani bu hikaye Aaron ve Maya'nın arasında geçiyor. Biz Aaron'un kız kardeşi Maya'yı kontrol ediyoruz oyunda. Şimdi hikayeleri daha net anlayacağız. Hadi başlayalım bakalım. Çözeceğiz. Çok hangi tuşlar gerçekten bilmiyorum, inanın. Ama kontrolü sağlayacağımıza eminim. Odakladık. Allah kamera. Allah. Bu arada uzun zamandır oynamak istiyordum Hide and Seek. Hide and Seek bölümünü. Evet. Başladık şu an arkadaşlar. Bakalım. Allah. O lan orada? Saat çalışıyor. Aa, koşuyoruz. Lan Hello Neighbor'ın karısı bu. <laughs> Ne kadar mutlu bir aileye benziyor. <laughs> Ay. İzleyelim hikayeyi. Evet, başladık şu an arkadaşlar. Neyle kontrol ediyoruz? Ha, V tuşuyla. V tuşuna basıyorum. V tuşuyla çıktım. Kapıyı açmak için hangi butona basıyorduk lan? E'ye. E'ye bastım. İlerledim. Tekrar E'ye basıyorum. Hadi bakalım. Aha, hikaye değişti. <laughs> Sayıyor. O nasıl sayı sayma lan? Wa ve wa ve wa ve. Öyle sayı mı sayılır?
Lan çocuk sen sayıyorsun da ben nasıl saklanacağım? Hello Neighbor'ın oğlu. Va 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 o. Çocuğum. Ne yapacağımı da bilmiyorum bu arada. Camdan mı atlayacağız? Ya ben çıkıyorum ya, sizle mi uğraşacağım? Aha. Allah, bu ne? Farklı bir bölüme ışınlandık. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Kamerayı ayarlayamadım yani, kusura bakmayın. Evet, kamera odakladı, güzel. Kamera odakladığına göre biz de odaklanalım. Hadi bakalım. Şimdi burada ne yapıyoruz acaba? Böyle bir yer. Bu ne lan, su. Lan suyun altındayız. Şu an yüze yüze geldim. Bu bizi bu arada oyun. Bu ne lan? Gerilim müziği çalıyor. Kaç diyor. E kaçayım abi. Aa, Aaron yakaladı. Ne oldu şimdi? Bir kaçalım şuradan. Bildiğin gerilim müziği çaldı. O kargaya gözükmeyeceğiz. Anladım. Gerilim müziği çalıyor. Kaç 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 kaç. Galiba yangın çıkmış oğlum. O gerilim. Aa. Aaron yakaladı. Dur, ne yapacağım oğlum ben? Karganın bizi görmemesi lazım. Karga gibi bir şey bu. Ne oğlum bu? S'le döndüm. W ananı. Abi. Ne yapacağım burada bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şurada bir yangın çıkmış gibi bir görüntü var. Aha. Bu bizi fırlatacak mı? Yoksa bunu mu anlıyorum? Bir dakika.
Öyle gerilim müziği mi olur? Bu arada bunun çözüm videosunu açacağım. Tabii siz bunu görmeyeceksiniz. Beni fırlatıyor sanki. Şu an mini minnak bir şey oldum. Karga orada. Bir bakalım. Bir saniye. O karga görmedi. Görmedi, görmedi. Karga görmedi. Tamam. Karga görmedi. Sen öyle mal mal etrafına bak. Şimdi şöyle gidelim biz. Bakalım. Acaba burada ne yapacağız? Şuradaki dürbünü neyle alıyordum? E ile mi? Yok, S ile. Neyle alıyorum oğlum? W R Q. Neyle alıyorduk eşyayı? Acemiyim bu konuda biraz. Ne, dur. Hangi harfle alıyoruz oğlum? Adana mı? Adana, Bursa. Lan. Aga neyle alıyoruz bilmiyorum. Ey, uy. Yok, D sağ sol. Tamam. S geri, V ileri, S geri, Z X. Bütün butonlara basıyorum. T alt geri CTRL. Aga bütün butonlara bastım. Bu ne ya? Yürü git alma. Bırak dürbünü. Ha, buradan sonra gidiş yok. Bu ne oğlum, kaldık burada. Ha, gidemiyorum. Ha. Birileri beri falan. Aha, Aaron geliyor. Gelme lan. Ben bunun bir çözüm videosunu izleyeyim. He, ben şu an arkadaşlar Hello Neighbor bilgisayar kontrollerine bakıyorum. Benim için fare lazım. O eşyayı fırlatmak için. Almak için E'ye basmamız lazım. Şimdi etkinleştirmek istemiş. Evet. Evet ulan. Oha, ipucu diyor lan. İpucu şu anda. Aha, ok. Bir şey yapıştırdı lan. Kağıt yapıştırdı. Yukarı. Yukarıyı gösteren ok vardı.
Envanter yuvası 1. Envanter yuvasında zaten bir şey yok. Tamam. Bilgisayar kontrollerini boş ver de ben bir çözüm açayım. Evet arkadaşlar, şu an çözüm videosunu açtım. Şuraya doğru gidelim. Hadi bakalım. Şöyle gidiyoruz. Bakayım. Evet arkadaşlar, 16 tane oyuncak varmış. Onu bulmamızı istiyor. Ona ya be Aaron bir gelme gözünü seveyim. Anam lan suyun altından niye çıktın? Haki Hello Neighbor. Sanki şu an bıyıklı amca burada sanki. Bu arada bu çalılara da girebiliyormuşuz. Dur la bir gireceğim. E. Girdim bak. E'ye basınca da çıkabiliyorum. Bir suya gireceğim ya. O ne lan? Et. Et var. Ha, bunun için fare lazım arkadaşlar. Aynen. Bunu almak için fare lazım. Yani şu an alamıyoruz. Çünkü fare lazım. Bak bisiklet var şurada. Bisiklet. Oh. Neredesin? Neredesin? Tekrar suya gireyim. Şöyle bir eti atabiliyor muyum? Eti. Et. Et gibi bir şey bu. Evet arkadaşlar, bunu almak için fare lazım. Da yanımda şu an fare yok. Lan kendi kendime eğildim. Nasıl oldu lan o? Allah belamı versin, nasıl yaptığımı bilmedim. Bilmeyerek. Bence şu an fare yok ya. <laughs> Yanımda şu an fare yok. Bulunca tekrar devam ederiz. Oh be, bir çıkayım sudan. Ya Rabbim. Şimdi 16 tane oyuncağı bulup sepete atmalıymışım. Şu kapıyı açacağım. Kapı açılmıyor. <laughs> Yani net buraya geçmek lazım. Evet, şu an mouse yanımda olmadığı için ya da bulursam, belki bulabilirsem bu bölümü geçeceğim.
Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Çünkü hem bilgisayar konusunda birazcık acemiyim, onu biraz çözmem lazım. Hem de fareyi yani mouse'u bulmam lazım benim. Bu bölümden bu kadar. İkinci bölümde daha net anlayacağız olayları. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.